İLMİN Işığı kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Son bir aydır iç politika ile ilgili siyasal tartışmalar sürüp gidiyor. Ayasofya'nın ibadete açılması, İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı'na davet edilmesi, C H P'li İnce'nin yeni parti kurma girişimleri, İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmek istenmesi gibi konular gündemi işgal ediyor. Ancak asıl gündemin ekonomi olması gerekir. Geçtiğimiz günlerde tüm ekonomik göstergeler altüst oldu. Merkez Bankası'ndaki döviz rezervlerinin erimesiyle birlikte Türk ekonomisinde giderek artan sıkıntılı durum, dolar, avro ve altındaki rekor artışları gerçekleştirdi. Bu artışların rakamsal anlamı şudur: yılbaşından bu yana Türk lirası yüzde yirmi dört oranında değer kaybetmiş bulunuyor. Çok çarpıcı bir gerçek şudur: iki bin on sekiz yılı başında, Ocak-Şubat iki bin on sekiz, dolar üç nokta yetmiş beş düzeyindeydi. İki yıl sonra Ocak iki bin on sekizde dolar beş nokta doksan sekiz düzeyini gördü. Ocak ayından bugüne yedi Ağustos iki bin yirmide ise dolar yedi nokta otuz yedi, avro sekiz nokta yetmiş bir, Cumhuriyet altını üç bin iki yüz otuz dört Türk lirası ve bir gram altın dört yüz seksen beş nokta kırk Türk lirası düzeyine yükseldi. Bu ekonomik yapının faturası kuşkusuz doğrudan olarak yurttaşın sırtına yükleniyor. Bu yüksek kur, sofraya gelecek olan her ürünün zamlanmasına, faizlerin ve kredi maliyetlerinin artmasına neden olacaktır. Bu durum karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçenlerde ekonominin kriz içinde değil, olumlu bir tırmanışta olduğunu söyledi. Bazı parti sözcüleri, ekonomiyle ilgili eleştirileri kriz senaryosu olarak niteledi ve bu senaryo boşa çıkacak, Türkiye yükselmeye devam edecek dediler. Peki ekonomi bu düzeye nasıl geldi? Ekonomik durumun bu tehlikeli düzeye gelişinde hükümetin temel ekonomik politikaları etkili olmuştur. Örneğin Türkiye, son iki yıldır dolar kurunu sabit tutmak için ne yazık ki döviz rezervlerini hovardaca harcamıştır. Bir ülkede döviz sıkıntısı varsa, enflasyon dizginlenemiyorsa, tasarruflar kısıtlıysa, Merkez Bankası çok dikkatli hareket etmek zorundadır. Son bir yıldır, Merkez Bankası'nın bilimsel temellere dayanmayan faiz politikası açıkçası duvara çarpmıştır. altı Ağustos iki bin yirmi, I M F'nin raporunda Türkiye konusunda çarpıcı noktalar var. Kısa bir özet verelim. Birinci, Türkiye'nin brüt döviz rezervlerinde erime vardır. Ocak-Mayıs dönemindeki beş aylık süreçte Türkiye'nin döviz rezervleri yirmi iki milyar dolar azalmıştır. iki Merkez Bankası rezervlerinin düşük olması Türkiye'yi ekonomik alanda savunmasız bırakmaktadır. üç Hızlı kredi büyümesi denetim altına alınmalıdır. dört Merkez Bankası para politikalarında titiz davranarak güvenilirliğini güçlendirmelidir.
Uluslararası Para Fonu'nu sevmeyebilirsiniz. Kapitalist dünyanın bir denetleme ve yaptırım aracı olduğu da doğrudur. İtirazlar bu temel gerçeği değiştirmez. Ancak bugünün ekonomi dünyasında I M F'nin uluslararası bir konum olduğu gerçeğini dikkate almak zorundayız. İç siyaset her türlü şamatayı, gereksiz körükleme ve gerçeklere uymayan demagojileri kaldırır. Ancak özellikle ekonomi alanı bilimsel gerçeklere uymayan bu körüklemelerden olumlu yönde etkilenmez, tersine olumsuz yönde etkilenir. Ekonomi dünyasının gerçeklerini demagoji yaparak örtemezsiniz. Hükümetin ekonomi modeli özetle şöyledir: yüksek enflasyon, yüksek işsizlik, yüksek israf, yüksek cari açık, yüksek döviz rezervleri açığı. Artık hükümetin bu ekonomik modelinin sonuna gelinmiştir. Ekonomide Türkiye'nin yükselmeye devam eden güç olduğu iddiasını bırakıp gerçeklere ciddi olarak eğilmenin zamanı geldi ve geçmektedir. Bu çıkmazın içinden çıkabilmek için üretim odaklı bir ekonomi politikası üzerinden hareket edilmeli. İşveren gibi çiftçi gibi iş odakları ve üretimler desteklenmelidir. Ülkemizin bu çıkmazdan çıkmasını diliyor, tez zamanda daha güzel günler görmeyi temenni ediyoruz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Başka bir videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.